Yurt dışı Lüksemburg'dan gelen müşterimizin 2007 Mondeo MK4 aracının Convers ekran güncellemesini yaptık ve gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Sol üst köşede dijital hızı görüyorsunuz. Alt ortada da motor sıcaklığı ve akü voltajını görüyorsunuz. Şöyle farları açtığımızda far simgesi gözüküyor ekranda artık. Kısaları açtık. Parklar da az önce, kısalar böyle. Ondan sonra uzunlar da şöyle. Uzunlarımızı kapattık. Farlarımızı kapatıyoruz. Sağ taraf sinyalleri, sol tarafın sinyalleri ve dörtlüler gayet güzel bir şekilde çalışıyor hepsi. Geriye taktığımızda park sensörü görselimiz de geliyor. Gördüğünüz üzere. Hayırlı uğurlu olsun. Cam açma kapama süresini kısalttık arkadaşlar. Şöyle açmayı gösteriyoruz. Bırakıyoruz. Gayet güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde açıyor. Hayırlı uğurlu olsun.